Dalgıçlar neden su altında çok hızlı terler? Çünkü dalış kıyafetleri ısıyı hapsederek terlemeye sebep olur. Yıldız balıkları beynine ihtiyaç duymadan yaşayabilir mi? Evet, sinir sistemleri merkezsizdir, beyne ihtiyaç duymazlar. Ağaçlar karbonu nasıl emer? Fotosentezle, havadaki karbondioksiti emer ve oksijen üretirler. Dünyanın en sessiz yeri neresi? ABD'deki bir laboratuvar, -9 desibel ile insan sesi bile yankılanmaz. Kertenkeleler kuyruklarını neden bırakır? Düşmanlardan kaçmak için kuyruklarını koparıp dikkat dağıtırlar. Zürafaların ses telleri var mı? Evet ama nadiren ses çıkarırlar. Kediler neden kutulara girmeyi sever? Kendilerini güvende ve sıcak hissettikleri için. Beğen ve abone ol.